İyi günler arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Videomuzun yani gördüğünüz gibi Knight Online videonu. Bu kanalda Knight Online içerikleri olacak. Sizlere öncelikle şunu paylaşayım. Yaklaşık 2006 yılından bu yana bu oyunu oynuyorum, severek oynuyorum. Çoğunlukla YouTube'da kanalları takip ediyorum. Bütün kanalları takip ediyorum. Ben de çekmek istedim. Normalde benim olimpiyada 82 level bir çarım var. Hatta 83 oldu olacak. Satın aldığım eskiden bir çardı. O çar ne yazık ki pazarda otururken bir gece res geldi. Resten sonra kendimi hapishanede buldum. İşte şu anda hapishaneden çıkacak kadar cash yükleyecek bir para yatırmak istemiyorum oyuna. Sıfırdan bir çar açtım. Maili sıfırdan oldu. Her şeyi sıfırdan. Şu anda trade'i bile açık değil. Yani bir şekilde tekrardan Destan'da bu sefer oynuyorum. Destan'da başlayarak bakalım sıfırdan nereye kadar gidebileceğim. Çoğunlukla videoları keseceğim. Yani herhangi bir görev yaparken size görevi uzun uzun göstermeyeceğim. Çünkü şu anda trade'i açık değil. Yani ne kesiyorsam, yaratıktan ne çıkıyorsa hani onun parasıyla potları alacağım. Silahları ben NPC satıcısındaki pardon NPC satıcısındaki silahlardan alıp artı basacağım. Yani kendi kendime bir süre bir şeyler yapacağım. Sonra trade'ini açtıktan sonra işte etkinliklere, Kaos'ta berbatım. Yani sizinle beraber öğreneceğim. Hayatımda 2-3 kere girdim Kaos'u. Şu an bir DC yedik. Ben tekrardan oyuna gireyim. Tekrardan devam ederiz. Evet, tekrardan oyuna girdim. Şimdi hatta karakteri başlatalım. Tekrar bir DC yemesin. Yani premium yok. Trade açık değil. Bayağı bir zorlanacağız. Bir de bu video çekme olaylarında çok amatörüm. Seste, görüntüde bir problem olursa yavaş yavaş gidereceğim. Çok iyi bir bilgisayarda oynamıyorum. Hatta bir notebook'ta oynuyorum. Yani ilerleyen dönemlerde daha kaliteli içerikler sunmak için bir bilgisayar alacağım. O konuda herhangi bir endişeniz olmasın. Kulaklıktan zaten normal telefonumun kulaklığından şu an yayın yapıyorum. Bir yaka mikrofonum vardı aslında. Şöyle göstereyim size. Daha önceden doların çok çok düşük olduğu zamanlar AliExpress'ten aldım. Çok büyük bir cızırtı yapıyor. Onu daha çözemedim. Onu çözdüğüm zaman birazcık daha mikrofon konusunda daha iyi olacaktır. Şimdi oyuna girdikten sonra zaten ilk başta maraton görevleriyle başlayacağım. Sadece görevleri verirken açarım kestiklerimi ya da önemli bir şey düşerse yaratıktan, pek sanmıyorum <laughs> premiumsuz nasıl olacak ama bir şekilde yapmaya çalışacağım. Umarım hani zevkli içerikler çıkartırım. Umarım izlersiniz, hoşunuza gider. Keyif alırsınız, sıkılmazsınız. Ben keyif alarak oynuyorum bu oyunu her zaman.
Tabii şu an iş kaynaklı hani ara ara oynayabiliyorum. Günde 1 saat 2 saat. Evimle de ilgilenmem, işimle de ilgilenmem gerekiyor. Bakalım oyuna girsin, tekrardan devam ederiz. Evet, şu an oyuna girdi. Ben Destan 3'e girdim. Gördüğünüz üzere. Yani bu kadar dolu olduğunu düşünmüyordum. GB fiyatları çok yüksek diye oyunu, yani ne yazık ki şu anda bu kadar user var. Yani bu kadar oyuncu var, user var. Ama hepsi para amaçlı oynuyor. Hiçbiri de bir şey kazandığını düşünmüyorum. Yani balinalar götürüyor işleri. Bunların hepsi birer belki de hamsi, istavrit. Asıl olayı balinalar getiriyor. Ama ne yazık ki oyunu oyun için oynayanlardan biri olarak üzülüyorum bu duruma. Neyse, kendi başımıza bir şeyler yapacağız. İlk başta hemen free bufflarımızı alıyoruz. Şimdi buradan ilk görevimizi alıyoruz. Worm. Worm'ü beraber keselim istiyorum. Tabi burası bayağı bir kalabalık olduğu için çok yoğun. Birazcık takılıyor. Birazdan çıkacağız Maradon'dan. Şuradan elma görevini de alayım hemen. Elmaları da toplayacağız. Tek tek kutuları elimizle açacağız. Tamam, bu görevimizi de aldık. Hemen dışarıya doğru ilerleyelim. Şu kasma sorunu geçsin. Maradon'da birazcık kasıyordur illaki. Fazla oyuncu olduğu için. Yani şuralara baksanıza, herkes hani ayda toplasan toplasan pazarla, yani bu kadar kalabalık bir serverda hadi 5 GB 10 GB kar edersin. Bu arada çok fazla kasmaması için görüntü kalitesini çok düşürdüm. Oyunu ezbere bildiğimden yollarını iyi kötü görebiliyorum. Ama Elmorat'ta, yani EMC'ye gittiğimizde orada birazcık daha açacağım. Şu an ilerliyoruz. Worm'lere doğru gidelim. Tabi bu yüksek serverlarda çok fazla işte Cosper var veya çok fazla hani illegal kullananlar var. Makro gibi. Ama bir şekilde biz de bulacağız. Bakın hiçbir tane worm yok ayakta. Ayakta worm yok. Gerçi bu kuruyan benzemiyor ama dur şunu bir kesmeye çalışalım. Bundan bazen silahlar atıyorlar. Yani o silahlardan birini alırsak ne mutlu bize. Şuradan hızlıca ben bir keseyim bunu. Görevleri de sizle beraber yapalım. Ondan sonrasında diğer görevleri, kalan görevleri verirken göstereceğim sizlere. Evet, ilk worm'ümüzü kestik ve max'imizi çıkarttık. Bu arada ondan ben ikinci silahımızı koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şu kuruyan niyeyse burada worm'de takılıyor. Yani inşallah belki de hani pet görevini yapıyordur 10. levelde. Yeni worm'ümüz de çıktı. Hemen ona da koşuyoruz. 3. worm'ümüzü de kestik.
Dördüncü worm'ümüzü de kestik şu anda ve son worm'ümüz de hemen dibimizde çıktı ve onu da öldürdük. Town atacağım hemen. Görevi vereceğim. Ondan sonra kaydı durduracağım. Evet, ilk görevimizi de sizle beraber veriyorum ve potlarımı alıyorum. Şimdi Bandicoot görevini verecektir illaki. Levelde aldık zaten. Bakalım, Bandicoot görevi yok. Tamam. Elma görevini yapalım. Ha, Bandicoot görevi bu arkadaştaydı. Yok, bu arkadaşta da değil. Ha, buradaymış, burada, tamam. Ben ilk başta onu almamışım. Burada herhangi bir görev var mı? Şu arkadaşta görev oluyor çoğunlukla. Şuraya baksanıza. Yani gitmiş NPC'nin üstüne pazar kurmuş. Yani Destan 3'te bu kadar pazar olacağını düşünmüyordum ben. Yaklaşık bir yıl önce Destan 3'ü bir oynadım. Ama bu kadar pazar olacağını sanmıyordum. Neyse, sorun değil. Aslında pazarı kalabalık olan server iyidir. Hem de rahat girebiliyoruz. Sıra saymadı. Premiumsuz girebiliyoruz. Bakalım neler bekliyor bizi. Şimdi ben videoyu durduracağım. Görevi yaptıktan sonra elmaları da toplayıp tekrardan kaydı açacağım. Daha slota yeni geldim. Bu arkadaşı göstereyim size. Açmış bir tane priest. Yani cosplay olduğu çok belli. Uzaktan vuruyor. Yürüyüşlerinden belli. Valek bile açmış, az önce gördük. Almış buradaki worm slotlarını. Yani ne yapıyorsun? Worm Bandicoot keserek neyi amaçlıyor acaba? Çok merak ediyorum. Neyse. Hazır şu an yok. Şuradan bir iki tane kesmeye çalışalım. Devam ederiz sonra. Bir tane kestik. Evet, görevlerimizi yaptık. 6 tane elma biriktirdim ve bandikotu kestim. Şimdi görevleri verip huzurunuzda yeni görevlerimi alacağım. Hemen hızlıca görevlerimi veriyorum. Tabi yine Maradon dediğim gibi aşırı kalabalık olduğu için biraz zorlanıyorum ister istemez. Tamam, bunu da verelim. Hızlıca yeni görevleri alalım. Neymiş bu? 2 tane daha elma. Tamam, bunu aldık. Hızlıca Patrick'e gidiyoruz. Asıl adamımız. Çok kasıyor yalnız. Maradona bir çare bulacağım ben. Bilgisayarda değil aslında ama bu kadar kasmaması lazım. Ben bunda oyun oynuyordum. Önemli olan Maradon. Maradon'dan kurtardığımız zaman, hatta ben direkt Maradon görevlerini yaptıktan sonra bile kaydı açabilirim.
Şimdi burada çok zor. Yani şu takılmaya bakın. Hani tamam, video programı da illaki biraz etki ediyor ama bu kadar olmaması lazım. Yeni görevlerimiz 5 tane Keçon, 5 tane Bandicoot, 2 tane de elma. Bunları da hemen halledip tekrardan devam ederiz. Evet, Bandicoot'u bitirdik şu anda. Şimdi Keçon. Evet arkadaşlar. Şu anda yani henüz daha görevleri yapmadan bir yaklaşık 50 tane elma kasmak için bu ilk maraton girişindeki wormlerde birazcık takıldım. Yaklaşık bir 250 tane worm kestim. Burada görüyorsunuz toplam 279, 280 de hadi 30'unu diğer görevlere verdik diyelim. 30 etmez de KS falan vardı diye. 250 tane worm kestik elma için. Karşılığında 50 tane elma aldık. Çer çöpler geldi. Şimdi çer çöpleri satacağız. Bu ilk farmımız değil tabii ama sonuçta 250 tane <laughs> worm kestik. Bir farm niteliğinde olsun. Şimdi bunları satalım. Yani çok düşük paralar gelecek tabii ki ilk etapta. Ama yine de satmak istiyorum sizin önünüzde. 8K buradan geliyor. Trajikomik rakamlar tabii ki. Yaklaşık 960 coins, yani 1K da buradan geliyor. Toplam 38K oldu. Yaklaşık bir 250-300K'mız olsa ona göre item basacağım. Şimdi görevleri verip devam edeceğiz. Evet, burada 20 elmalık bir görevimiz var. 15K X veriyor. Bunu vererek 12. level olduk. Hatta şurada görüyorsunuz X %148'e yükseldi. Yani 13 level olduk. Devam ediyoruz görevleri yapmaya. Şimdi arkadaşlar birçok görev aldık. Şurada görüyorsunuz Kitchen Warrior, işte Kitchen Kaplan Gavolt. Yani bunlar şu anki elimdeki silahla zor kesilecek olan görevler olduğu için şu 50K'lık görevi yaptım. Bundan gelecek parayla bir silah basmayı deneyeceğim. Silah basınca gösteririm sizlere. Şimdi basit bir silah bastık. Paramız da çok yoktu. 84K'mız vardı. Bu Polax'tan aldım. 42 hata var. Poison'da bastım. Poison damage'ı 30. Şu anda da takabiliyoruz. Aslında artı 4 yapsak takabilir miyiz? 103 STR 114. Bence artı 4 de yapar. Bunu ben artı 4'e atayım. Umarım geçer, artı 4'e yanmaz. Hem de karakterin artı 4'te yakıyor mu yakmıyor mu bunu da test etmiş oluruz. Ondan sonrasında görevlere geçelim.
Evet. Size de göstermek istedim. İlk artı 4'ümüzü basacağız. Birazcık koşturalım. Bakın görüyorsunuz artı 3. Şöyle uğurlu yerim dediğim yere bir preview yapayım. İlk preview'imizi de yapalım. Saçma <laughs> geliyor tabii ki bu silah ama yani şu an bunun yanması demek yaratıkları cidden çok zorlanarak keseceğiz. Bakıyoruz. İyi geçti. Ben yaratıkları kesip size göstereceğim. Şöyle taktığımızda da atağımız 65 oldu. Yeterli. Şu anda o söylediğim yaratıkları kesebilecek. Atak oynuyorum bu arada ben. Yani şu Berserker'i bilmiyorum. Bu yüzden çok eskiden bildiğim atağı oynayacağım. Evet, devam edelim. Evet, Cajun Warrior'lara doğru gidiyoruz. Şimdi yeni bastığımız silahla bakalım nasıl kesiyoruz. Rahat mı kesiyoruz? Çünkü ilk silahla cidden çok çok zorlanıyordum. Hani bir denedim. Tabi burada da sevgili Kosbur'umuz bayağı bir hızlı şekilde indiriyor Cajun'ları. Cajun Warrior bir tane çıkmış burada. Evet, skill ile 2 atıyoruz. Gayet iyi. Zaten görevin verdiği bir dolu pot var. Onlarla işimizi görürüz. Bu görevleri rahat bitiririz. Görevler bittikten sonra ben tekrardan videoya devam edeceğim. Gavolt görevini yapamıyoruz. Gördüğünüz üzere. Bakalım kimmiş bu? Bana ellerini ver arkadaşın artık açmış olduğu makromu veya kosttan dolayı görev yaptırmıyor. Bu arkadaş da var tabi. Buradan alacakları 5K'dan kaynaklı oyun zevkinin içine ediyor bu arkadaşlar. Hepsini tebrik ediyorum buradan. Arkadaşlar ben görevleri yapmaya devam ediyorum. Şimdi Şilan'ı yaptım gördüğünüz gibi. Gavolt'la diğer işte büyük Gavolt'a, Giant Gavolt'a gidiyorum ama orada Cosper'lar vardı. Hani tekrardan bir bakayım, Gavolt'u kesemeyeceğim ona eminim. O adam ban yemediği sürece orada duracak ama Giant Gavolt'u belki kenardan bir iki bir iki kesebilirim, bitirebilirim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Yaklaşık 15 dakikayı geçti çünkü bir de şöyle bir şey var. Yani bu bölümde çoğunlukla, hadi bunu da keselim buradan. Bir tane pot attı 1920'lik. Çoğunlukla kendimden bahsettim zaten ne olacağı. Yani hani sıfırdan char kasma olacak ama yani büyük bir ihtimal premium'u alırım. Gold Piri artı Peri'yi alırım. Ona yapacak bir şey yok. Yani hiç parası olmayan biri olarak düşünmeyelim de hani premium'u alıp sıfırdan bir char kasan adam olarak düşünelim. Seyretmeye devam edebilirsiniz dilerseniz eğer zevkli bulduysanız. Şu anda ilk videonun acemiliği var. Hani görüntü kalitesinde de her şeyde de zaten gördüğünüz gibi kamera yok. Çünkü kamerayı çıkarttım. Cidden olmuyor kamerayla. Umarım daha iyi içerikler çıkartırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.